Pandora severler ve kararmasını önleyemeyenler buraya. Arkadaşlar uzun yıllardır Pandora kullanıyorum ve son zamanlarda özellikle çok çok karardığını fark ettim. Bir süredir de Pandora'nın bu kendi temizleme suyunu kullanıyordum. Yani hatta bitmek üzere. Evet parlatıyor. Gerçekten parlatıyor ama bence yeteri kadar temizlemiyor ya da iki gün sonra eski haline geliyor Pandora bileklikleriniz. O yüzden dedim ki bunda bir hata var. Yani bu bana yetmiyor ya da bu gerçekten de çok iyi bir ürün değil diyerekten bir ürün sipariş verdim. Şimdi birlikte deneyeceğiz bu arada. Ben etkili olacağına inanıyorum. Şöyle bir gümüş parlatıcısı, gümüş temizleyicisi ürün aldım. Bu zaten TikTok'ta birkaç kişiden de görmüştüm. Yani çok çok etkili olduğunu söylemişlerdi. Dedim ki hadi gelin bu etkiyi birlikte deneyelim. Yani çünkü ben de ilk defa kullanacağım. Şöyle pembemsi bir ürün. Şöyle önce charmlarımı çıkarıyorum. Yani charmlarım gayet okey bu arada. Kararmıyor ama bilekliğim berbat yani. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani burada yine beyaz duruyor bu arada. Daha da siyahımsı. Bakın bileğimde daha çok anlaşılıyor. Şimdi ben de şöyle mendiller zaten vardı. Pandora'nın kendi mendili de var. Ama bunu acaba peçeteye mi sürsek öncesinde? Nasıl bir etki alacağımı bilmediğim için peçetemi aldım. Yani doğru yapıyorumdur umarım ama şöyle sileceğim. Şöyle yavaş yavaş. Fazla sürmüş olabilirim bu arada. Bilmiyorum çünkü. Bayağı köpürüyor bu arada. Şu lekeye bakın. Şaka gibi ve şu an hiç kuvvet uygulamadım. Sadece köpüğe bulandırıyordum ama şu peçetenin haline bakın. Şimdi bunu bence geçebiliriz. Çünkü oluyormuş yani. Durduğum yer siyahlaşıyor resmen. Çitileyeceğim şimdi. Bence çok net açık fark var. Şu köşelere yapacağım. Özellikle şöyle şuraları çok siyah duruyor benimkinin. Peçeteye çıktı. Buraya hala çıkmaya devam ediyor siyahlar. Bunun içerisinde iki gün falan bekletmeme rağmen asla bu kadar kir çıkmıyor içinden. Yani sadece parlatıyor dediğim gibi. yüz lira falan bu ürün. Çok çok uygun fiyatlı. Herkesin evinde bulunması gerekiyor bence. Hani az önceki duruşuna bakın bileğimde. Ve şimdikine bakın. Aşırı beğendim. Bütün gümüşlerimi parlatacağım. Ben de böyle Swarovski'nin de bir bilekliği var. Mesela bu da karardı ilginç bir şekilde. Nomination'ım iyi durumda ama şimdi bunları da süreceğim. Bayıldım. Bu kadar uygun fiyatlı bir şeyin bu kadar iyi etki vermesi müthiş bir şey. Bence mutlaka deneyin derim. Linkini aşağıya bıraktım. Öptüm, bay bay.